Çok uğraştım kendi içimde. Ama olmadı. Cevriye ablaya söyledim.
Benim bu kulaklarım neler duyuyor böyle çocuklar. Resmen ciğerimi dağladınız siz benim. Ya sizin birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi ben biliyorum. Bu gözlerim şahit benim. Hayır, ne yapmaya çalışıyorsunuz şu an anlamış değilim. Yere vursam bu bile dile gelir söyler. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Cevriye Hanım, benim sizden bir ricam olacak. Boşanacağımızı sizden başka kimse bilmesin. Yani şimdilik. Ben herkese uygun bir zamanda açıklayacağım.
Söyleyemem Ömer. Söylemem. Sen söyle desen de söyleyemem zaten. Ben inanmadığım bir şeyi söylemem. Siz bir durun bakayım.
Ben senden bir şey isteyeceğim Zehra. Mahkemeye çok az bir zaman kaldı. Kalan günlerimizi güzel geçirelim istiyorum. Birlikte. Geçmişteki güzel günlerin hatırına. Bunu ölüm döşeğinde olan bir hastanın son arzusu gibi kabul et.
<laughs>